Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan görüyorsunuz. Çeyizimde gördüğüm, beğendiğim ve beğenmediğim ürünleri sizlere göstereceğim. Bu part 1 olabilir. Ya da sadece beğenmezseniz tek bir video yapabilirim. Beğenirseniz aşağıdan beğendiğinizi, fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Çeyizimde beğendiklerimi ve beğenmediklerimi masanın üzerine sıraladım. Hepsini sizlere göstereceğim. Tek tek. Çoğunu mutfak eşyası. Normal eşyalardan 2-3 tane falan var. Çoğunu mutfak eşyası. Çeyizimde zaten mutfak eşyaları aldım. Diğer eşyaları da toplu büyük eşyalardı. Farklı eşya almadım diye düşünüyorum. Zaten çeyiz videolarım var kanalımda. Oradan izleyebilirsiniz. Öncelikle başlayayım. Şu her zaman bundan başlayacağım. Bu en sevdiğim şey. Bunu ben hep gülüyordum. El rondosu. Böyle bız bız hemen çekiyorsunuz şöyle şu şekilde. İçerisinde şey var. Bıçağı var. Kolay. Bunu A101'den almıştım. 50 lira falandı. Bunu dedim ki ben herhalde çeyizde çok gereksiz bir şey olarak gördüm ve aldım dedim. Ama sonrasında her şeye kullandım yani. Biber çekiyor, domates çekiyor. Her şeyi çekiyor. Bunu bayılıyorum yani. Bunu alabilirsiniz. Çeyizde olmazsa olmaz. Bir şey varsa bence bu küçük el rondosu. Bunun böyle şey olanları da var. Böyle düğmeye basıyorsun hemen kendi çekiyor. Ama ben bunu elimle yapıyorum. Bıçağı da kördür falan diye düşündüm ama her şeyi çekiyor yani. Hiçbir sıkıntı yok. Lahmacun yapacağım zaman, köfte yapacağım zaman ya da menemen yapacağım zaman yemeklerin içerisinde de öyle. Soğanı ben elimde doğramıyorum. Hemen bunu da çekiveriyorum. Daha kolay oluyor. Soğanı elimde doğradığım zaman gözlerim yanıyor. Ama bunu da yaptığım zaman bir sıkıntı olmuyor. Buna çok bayılıyorum yani. İkinci ürünümüze geçelim. Tavaları görüyorsunuz. Tavaları göstereceğim. Tava. Şu anda da eksik tavalarım var. Ama zamanla alacağım yani. Şöyle üçlü tava. Bu Gülsan'ındı sanırım. Bunların linklerini ben aşağıya bırakırım. Almak isterseniz eğer çeyizden arkadaşlarımız varsa aşağıdan bakıp alabilirler. Bu tavalara ben yemek arttığı zaman yemeklerimi dolaba koymak için dolapta kullanıyorum. Isıtmak için kullanıyorum. Bayağı kullanışlı bu tavalar yani. 3 boy. Ben bunun daha fazla tencereleri var. Tencerelerini almadım yer kaplar diye ama küçük tencerelerini daha alsaydım olurdu yani. İçerisine çorba koyarım. Az yemeğim kaldığı zaman da büyüğüne koyuyorum. Aşırı kullanışlı bir şey yani bunlar. Sırayla devam edelim. Şurada gördüğünüz sürahi, başucu sürahisi. Bunun bardağı kırıldı. Bundan hiç memnun değilim. Başlarda çok kullanıyordum. Evet güzeldi. Sonrasında bardağı ilk haftada kırıldı herhalde. Başucumuza koyuyorum yatak odasında. İçerisine de su dolduruyordum. Sonra baktım hiçbir işe yaramıyor. Normal bardak koyuyorum. Hiç kullanmıyoruz bunu yatak odasında. Gelip gelip mutfaktan içiyoruz sürekli suyu. Bunu çok kullanışsız buldum yani. Bir de camı çok ince. Hemen yere düştü, kendi kendine kırıldı yani. Öyle şeyde duruyordu herhalde. Sehpanın üzerinde duruyordu. Oradan düştü, kırıldı. Bu çok kullanışsız. Beğenmedim. Çok gereksiz almışım. Keşke almasaymışım diyorum. Bir de şöyle bunun üçlüsü var. Büyük kabı şu an yıkamada olabilir büyük ihtimalle. Onu bulaşık makinesinde olabilir. Bakmadım yani. Bunlar Arda Türkmen'in hazırlık seti. Bunlara bayılıyorum gerçekten. Her şeye kullanılıyor. Küçüğü, büyüğü.
Mısır patlattığın zaman mısır koyabiliyorsun. Köfte yaparsam köfte, hamur yaparsam hamur. Ondan sonra salata yapacağım zaman mesela büyük bazen marul salatası oluyor, küçük kaselere sığmıyor. Bunu da hemen marul salatasına karıştırıyorum ya da başka herhangi bir şey yaptığım zaman bunu da karıştırıp tabaklara bölüyorum. Aşırı iyi yani. Bu çok kullanışlı bir şey. Herkesin evinde olması gereken bir şey. Bir de bunu söylemişken aklıma geldi. Bunları çıkarırken borcam, kesinlikle çok borcam almayın. Borcamlar çok gereksiz oluyor. Ben şu an bir sürü borcamım var ve çoğu gereksiz kullanmıyorum. Kullanmadıklarımı yavaş yavaş öyle ayıracağım. Bazen gereksiz şeyler de almışım. Onları da eğer part 2 isterseniz part 2'de gösterebilirim. Şu an elimde 10-15 tane falan ürün çıkardım. Onları göstereyim istedim. Videomda fazla uzun istemedim. Bunu istiyordunuz benden uzun zamandır. Çeyizinde beğendiğin ve beğenmediğin ürünleri göster diye. Bu da beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Üçlü bu. Dediğim gibi bir tanesi yıkamada. Şöyle gösterdiklerimi şu kısma koyayım. Beğendiğim bir başka ürünü göstereyim size. Şöyle bu altılı, ben bundan iki tane falan çıkardım. Şöyle şu şekilde bir kap. Bunu kahvaltıya kullanabilirsiniz. Domates doğrarsınız. Ben kahvaltıda genelde meyve falan doğruyorum. Meyveleri yiyemiyoruz. Meyve doğrar, salatalık doğra, domates doğra. Fazla doğradığım zaman yenmiyor. Bunlar ideal. İki kişi için çok güzel yani. Zeytin de koyabilirsin. Misafirin geldiği zaman kahvaltı takımıma uyuyor benim. Kahvaltı takımım beyaz. Kahvaltı takımında büyük tabaklardan çok küçük tabaklarım az olduğu için bunları kullanıyorum. Bu altılı çok güzel, çok kullanışlı. Bulaşık makinesinde yıkadığım zaman renk falan gitmedi. Hiçbir sıkıntı olmadı. Bunu da alabilirsiniz. Çeyizinizde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ay şuna geçeyim ya. Bunu çok beğeniyorum. Bu tüy toplayıcı. Tüyleri topluyor. Hani böyle kıyafetlerde pütürtüler oluyor ya. Onları falan alıyor. Şu an üzerimde varsa gösterecektim ama ben çoraplarım falan çok tiktikleniyor böyle pütür pütür oluyor. Böyle çalıştırıyorum. Şarjlı bir de. Şarj yeri neredeydi bunun? Şuradan şarj kablosu içinde geliyor. Çok ucuz aldım ben bunu. 200 lira falandı. O zaman kıyafetlerim, iş kıyafetim, kolları falan hep böyle pütürleniyor. Tekstilde çalışıyoruz biliyorsunuz. Yani ben tekstilde çalışıyorum, bilenler bilir. Kollarım hep pütürleniyor, böyle pütür pütür oluyor, ip oluyor. Bunu böyle çalıştırıyorum. Bak şu anda şarjı var. Bir kademe bu. Bir de iki kademesi var. Böyle sürte sürte temizliyorsunuz. Şöyle ışığı da yanıyor. Böyle. Sonra bastığın zaman duruyor. Burada toz haznesi var. Onu böyle çıkarıyorsun. Buradan şey oluyor. Tozlarını döküyorsun. Çok kullanışlı bir şey. Çeyizde bence olmazsa olmaz. Kıyafetleri yeni gösteriyor bir de. Size örnek bir video örnek gösterebilirim aslında ama şu an üşendim. Bir başka videomda inşallah size bunu göstereceğim. Çok güzel kullanışlı bir şey. Çeyizde olmazsa olmaz. Kıyafetleri yeniliyor yani. Tertemiz, püspürüzsüz yapıyor. Bu da başka bir beğendiğim ürün. İkinci beğendiğim ürün, ikinci değil artık kaçıncı, ben ikinci diyorum ama ondan sonra ikinci beğendiğim ürün. Şu buzdolabı kapları. Derin dondurucu kapları çok beğeniyorum. Aşırı kullanışlı bir şey böyle. Ben bundan 20 tane aldım. Bir tane Instagram'da bir kızla görmüştüm. Kızın şu an hesabını falan hatırlamıyorum. Bilsem zaten veririm adını. Çok kullanışlı. Ben buna var ya nohut, fasulye, ondan sonra dolabımda şu an ne var?
Her şeyi koyuyorum yani. Salatalık koyuyorum, meyve koyuyorum, meyvelerimi yıkıyorum. Buzdolabının aşağı kısmına da kullanıyorum. Buzluğun üst kısmına da kullanıyorum. Her türlü kullanıyorum yani bunları. Plastik ama bulaşık makinesine koymuyorum. İnce olduğu için belki bulaşık makinesinde hani şey olabilir, bozulur diye. Şöyle kapaklar çıt çıtlı ve çok sağlam. Mesela yemeğim arttığı zaman pikniğe gideceğim ya. Pikniğe falan götürüyorum bunu. Lazım olur. İçine bir şey koyarım. Saklama kabına, dolaba yerleştiriyorum tek tek. 1 litrelik bunlar. Aşırı kullanışlı. Şöyle göstereyim size. Bundan 20 tane aldım ve çok kullanıyorum yani her şeyi. Maydanozlarımı mesela maydanoz nasıl saklıyorum ben gene? Maydanozu yıkıyorum. Altına peçete açıyorum. Peçetenin üstüne maydanoz koyup tekrar peçete koyuyorum. Bunu o şekilde kullanıyorum. Buzdolabının içinde düzenli gösteriyor. Bayağı iyi yani. Bundan 12 tane aldım dediğim gibi. Sevmediğim bir ürüne geçelim. Çok severek aldığım ama gerçekten işe yaramayan bir ürün. Şu cezve seti. Hiçbir işe yaramıyor. Görünüşü çok güzel. Çok şık görünüyor. Üçlü. 2 kişilik. Şu 4 kişilik. Şu da 6 kişilik. Böyle aldım ama gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Neden işe yaramıyor? Ben şuna kandım da aldım. Sapı yanmaz dedim. Tamam güzel dedim. Aldım. Ama bakın bu yerde bile duramıyor. Şöyle nasıl göstereceğim size ya. Bak şurada göstereyim. Bak. Yerde bile durmuyor yani. Bu 2 kişilik olan böyle. Ve çok sızdırıyor. Bu ağzından mıdır nedir bilmiyorum. Nehirin diye aldım ama hiç memnun kalmadım bundan. Marka güvenilir, kararmaz dedim. Bulaşık makinesine atıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Plastik yerlerine de bir sıkıntı olmadı. Ama tabii ki sızdırıyor. Tekrar yeni bir cezve alacağım. Ama bu sefer elektrikli cezve almak istiyorum. Ben dedim ki bunu süt falan kaynatırım, güzel olur dedim. Ama her türlü her şeyi akıtıyor yani, damlatıyor. O yüzden fincanlarım da batıyor. Bunu pek kullanmıyorum, pek beğenmiyorum ama mecbur olduğum için kullanıyorum. En kısa sürede bunu da elimden çıkaracağım. Ya Aleyna'ya veririm ya da anneme veririm. Annem kullansın. Beğenirse. Kullanmazsa yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani. Her türlü bir şekilde kullanılır diye düşünüyorum. Çikolata sos falan mı yaparım acaba? Hiç yapmıyorum. Kekte çikolata sos falan da yapmıyorum. Neyse bunu da şöyle ayıralım. Ama kararmaz yani. Gerçekten güzel. O yönden sıkıntı yok. Bu cezve de burada sırıttı kaldı. Dur. Burada dursun şıngır şıngır. Başka beğenmediğim bir ürün. Beğenmediğim ürünü şöyle göstereyim. İçli köfte kabı. Aldım ben bunu ve hiç beğenmedim. Hiç kullanışlı bir ürün değil. Gerçekten şöyle. Bunu içine basıyorsun. İçli köfteyi denedim ben bunda. Yapamadık Aleyna ile beraber. Çok kötü ve çok uğraştırıcı. Elimle yuvarlamayı öğrendim ve bunu gerçekten o kadar boşu boşuna para vermişim ki çok fuzuli bir masraf. Almaya gerek yok. Zaten <laughs> çeyizinde içli köfte kabı olan var mı bilmiyorum ama ben bunu beğenmedim yani. Gerçekten bunu almaya değmez. İnsan elinde yuvarlasa daha iyi olabilir.
Şöyle koyalım. Şu üçünü anlatayım hemen size. Bu üçünü de beğenmiyorum. Bunları göstereceğim, anlatacağım size. Bu büyük, bunu ben A101'den mi aldım? Nereden aldım hatırlamıyorum. Çok gereksiz. Soymuyor. Patatesi soyarken böyle tutamıyorsun. Sıkıntı o. Ve şuraları eline batıyor. Büyük soyacak kesinlikle alınmamalı. Patates soyacağı aldım ve hiçbir işe yaramıyor ve kullanamıyorum. Gereksiz bir soyacak. Bunu çok beğeniyordum başlarda. Sonrasında bir sıkıntı oldu. Çok kullandığım zaman da bu plastikler erimeye başladı. Şöyle göstereyim. Plastikler eridi ve şunun ucu yamuldu. Ben bunu düzelttim tabii ki. Şöyle göstereceğim. Ucu yamuldu. Bunu da beğenmedim yani. Plastik hemen erimeye başladı. Olmadı. Tahta kaşık her zaman iyidir. Bundan aldım bir tane ama sert plastikten aldım ben böyle. Burası da sert plastik. Böyle içi taş gibi duruyor. Böyle bunun gibi değil. Bunu sadece tutan şey şu ucundaki sapı. Diğer her yeri yani şey beğenmedim. Bundan almayın, plastikten alacaksanız tahta kaşık alın. Bir de şu kahve köpürtücüyü almıştım çeyizime, biliyorsunuz. Bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor. Çok gereksiz bir şey. Ve böyle kendi kendine hızlı dönüyor. Bakın burada sıkıntı yok. Ama bardağın içine girdiği zaman hemen duruyor. Çok gereksiz bir şey, almaya gerek yok. Hiç boşu boşuna masraf etmeyin yani alanlar varsa. Şöyle beğendiğim bir ürün, su takımımı göstereceğim. Su takımımdan sadece 3 bardak getirdim sizlere. Şöyle üçünü. Bu meşrubat bardağı çok kullanışlı. Kahve yaparsın. Eğer küçük kahve yapmak istersen kahveye kullanırsın. Meşrubata kullanırsın. Günlüğe kullanırsın. Misafire kullanırsın. Her şeye kullanabilirsin. Bir tane bile alsan dümdüz bardak ve aşırı kullanışlı bir bardak. Hem şık duruyor hem de spor koyarsan spor olur. Bu da küçük su bardağı, herhalde kahve yanı mı bilmiyorum artık, hiç kullanmadım onu. Ama bu büyük bardaklar meşrubata, her şeye kullanabilirsiniz. Ben kahve yaptığım zaman soğuk kahveyi çok seviyorum. Kahveye falan bunları hep kullanıyorum yani. Bu üçlü su takımını da alabilirsiniz. Hem de uygun fiyatlı Paşa Bahçe'nin. Bunların linkini zaten aşağıya ben bırakırım. Oradan alırsınız. Gayet kullanışlı bir ürün. Şuna geçeceğim. Kek kalıbı. Emsa'nın kek kalıbı. Ben bundan hem memnunum hem de memnun değilim. İki konuda anlatayım yani neden memnunum, neden memnun değilim. Memnun olduğum konu, ben kek sevmem fazla. O yüzden hani mesela keki sade sevmem. Sade de tek kalıpta almadım. Hiçbir zaman tek kalıp almadım. Bunu mesela çikolatalı yapıyorum. Havuçlu yaparım. Damla çikolatalı yaparım. Bunu da kakaolu falan yaparım yani. Böyle çeşit çeşit 3-4 çeşit yapıyorum keki genelde. Yaptığım zaman çeşit bol olur bu kapta. O yönden iyi, çeşidini fazla yapabilirsiniz. Bir kekten, bir hamurdan mesela 4 çeşit kek çıkarabilirsin. Ama kötü yanı yıkaması çok zor. Ben bunu bulaşık makinesine hiç koymadım. Döküm tava olduğu için. Yani hani belki bir sıkıntı olur diye hiç denemek de istemedim. Çünkü başka kek kalıbım da yok. Neden yıkaması zor? İçleri çok tırtıklı. Ben bunu yıkarken çok zorlanıyorum. Aşırı zorlanıyorum ve bu yüzden de kek yapasım gelmiyor. Zaten keki bizim evde kimse sevmez. Ben sevmiyorum, İsa sevmiyor.
Babam yerse yer. Aleyna da pek sevmez. O yüzden bu kek kalıbı böyle. Almak isteyenler için eğer yıkamam, üşenirim, üşenmem, yıkarım derseniz bu kek kalıbı çok güzel. Ama üşengeç insanlar için bence zor. Ama keki sevmeyip de böyle farklı farklı kek sevenler için de aşırı iyi bir şey. Şimdi sıra şuna geçelim. Tencere. Tencere ben almadım. Büyük tencereler oluyor ya, çelik tencereler. Onlardan almadım. Düdüklü tencere aldım. Düdüklü tencerede ikili düdüklü tencere vardı. Hem tencere oluyor hem düdüklü oluyor. Bir de bunun kapağı var. Kapağını neden koymadım? Aslında kapağını da koysaydım size gösterebilirdim. Daha iyi olurdu. Bunu ben var ya yemeğimi bunda yapıyorum. Tencere olarak kullanıyorum. Ya da başka hem düdüklü olarak kullanıyorum hem tencere olarak. İki tane düdüklüm var gibi aslında. Kapağını çıkardığım zaman bir yerinde bir yemeği pişiririm. Ötekine kapağını koyarım. Ötekinde düdüklünün kapağını kullanarak başka bir yemek yaparım yani. Çok güzel, çok kullanışlı. Hiçbir sıkıntım yok. Bu küçük olanı şöyle göstereyim. Bu küçük olanı. Bir de bunun büyük olanı var. Büyük olanı çok fazla kullanmıyorum. Biz iki kişi olunca yani yaptığım şey hepimiz yiyoruz. Yani 4 kişi düşünün yani. Yaptığım yemekten babama da veriyorum, Aleyna'ya da veriyorum. Bazen beraber yiyoruz. O yüzden bu bana tam yeterli oluyor. Ama büyük bir şey yapacağım zaman, çok yapacağım zaman büyük tenceresini kullanıyorum. Aşırı iyi kullanışlı. Yani eğer çelik tencere almaya bütçeniz yetmiyorsa ya da yer kaplamasın, dolaplarım sıkıntı diyorsanız iki tane bundan alabilirsiniz. Emsa'nın bu aşırı kullanışlı. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Yemekleri de kolayca güzelce pişiriyor. Bu. Diyeceğim bu. Bir de şunu göstereceğim. Bu da bir organizer. Organizer niyetiyle aldım ben bunu. Benim dolaplarımda yerim çok sıkıntı. Dar yani mutfak dolaplarımın aşağı kısmı. Tencerelerim var. Bir tarafta baharatlarım var. Bir tarafta tencerelerim, tavalarım var. Bir tarafta işte bulaşık makinesinin ya da mutfağın deterjanları var. O yüzden mutfak kısmım sıkıntı. Hem tavalar hem tencereler hem düdüklüler. O yüzden yer kaplıyor bende bayağı. Bunu ne yapıyorum? Bundan ben 5-4 tane falan aldım herhalde. Şu an aşağıda var. Yani mutfağımda kullanıyorum. Bunun bir tanesi fazlaydı. Bunu da konsoluna, yemek konsoluna götürdüm, koydum. Buna ne yapıyorum? Şu kısmına bir tane tava, bu kısmına bir tava, bu kısmına bir tava. Yerden tasarruf ediyorum. Bunu çok kullanışlı yani beğendim. Biraz tabii ki çok ağır taşımaz ama düdüklümü falan taşıyor yani. Koyabiliyorum buna. Sıkıntı olmuyor tencerelerimi falan. Büyük olan tenceremi üste koyup aşağıya küçük olanı küçük, orta, büyük olarak diziyorum yani. Bayağı kullanışlı bir şey. Son olarak bir şey göstereceğim. Hurç göstereceğim. Hurcum doluydu, onu oraya koydum ama hurç göstereceğim. Hurçlar da bayağı kullanışlı, çeyizinizde olmazsa olmaz. Dolabın içerisinde çok topluyor yani. Son olarak göstereceğim şey hurç. Hurcum dolu olduğu için şöyle biraz kaldırayım. Şu hurçlar var ya, şunlar. Sweet Home ne yazıyor? Home Sweet Home yazıyor.
Bu hurcu şöyle aşağıya koyayım. Bu hurçlara da bayılıyorum. Aşırı kullanışlılar. Hem baza altında hem de dolapların içerisinde elinizi ayağınızı her şeyinizi topluyor. Fazla olan eşyalarınızı. Ben mesela yazlıklarımı, kışlıklarımı büyük bir hurcum vardı. Bunun daha büyükleri. Onun içerisine koydum. Sığmayanları, çorapları, ıvır zıvırları, bu atkıdır, beredir. Onları da hep bu hurca koydum. Onları da dolabın üstüne koydum. Aşırı kullanışlı yani hurçlar. Benim çeyizimde beğendiklerim, beğenmediklerim, aklıma gelen en çok size söylemek istediğim şeyler bunlardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. İstediğiniz video fikirleri varsa aşağıya benimle paylaşın. Ben de sizlere çekeyim. Eğer bunun part 2'sini isterseniz de aşağıya belirtin. Çeyizimde başka beğenip beğenmediğin ürünler varsa göster yazabilirsiniz. Oradan gösteririm sizlere. Videom bu şekildeydi. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.